Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe, Fen Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle masa saati yapacağız. Saat yaparken hazır saat kitleri kullanacağız. Hemen hemen bütün kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Eğer hazır saat kitiniz yok ise evde bozuk bir saatin, yani kırılmış bir saatin içini çıkararak yapabilirsiniz. Nasıl takıldığını bilmiyorsunuz. Aslında onu göstermek için yaptım. Ama aynı zamanda da kutusunu da yapıyorum. Yani Minecraft blokları şeklinde yapacağım. Çünkü benim yeğenim Minecraft'ı çok seviyor. Bu saati ona hediye edeceğim. Biraz boyaması video içinde kötü olabilir ama daha sonra üzerine Minecraft'ın renkli çıktısını alarak yapıştıracağım. Çok daha gerçekçi olur, emin olabilirsiniz. Siz de bu şekilde yapıştırabilirsiniz ya da elle boyayabilirsiniz. Şu an renkli çıktım olmadığı için ben elle boyadım arkadaşlar. Bir delik açıyorsunuz. Bu delikten saatinizi geçireceksiniz. Bakın bu deliği çok büyük açmanızı önermiyorum. Tam saatin gireceği şekilde boyutta açacaksınız o dönen kısmının. Görmüş olduğunuz gibi hazır, zaten bu hazır kit olarak görünüyor. Onu silikon yardımıyla yapıştıracağız. İç kısımdan yapıştıracağız. Ve pil koyacağız arkadaşlar. Pil koymamızın sebebi, önceden koymamızın sebebi sonra koymak zor olabilir. Boyadık. Minecraft bloğuna benzetmeye çalıştım. Biraz saat geç olduğu için çok benzemeyebilir de kusuruma bakmayın ama siz çok daha iyi yapacağınıza eminim. Daha sonra dördüncü kısım, son kısmı da kapatıyoruz, arka kısmı. Onu da boyayacaksınız arkadaşlar. İsterseniz boyamazsınız. Bu size kalmış arka kısmı. Onu da kapattıktan sonra artık dayanıklılığı sağladık. Pilimizi önce de yerleştirebilirsiniz. Bu aşamada da yerleştirebilirsiniz. Şimdi önemli olan kısımları koyacağız arkadaşlar. İlk olarak büyük çemberi koyuyoruz. Ardından vida ile tutturuyoruz. Bu saatimizin sabit kalmasını sağlıyor. Önce en büyük geniş olanı koyacaksınız. Yani en kısa olacak. En kısasını, en kısa demirinizi koyacaksınız. Genişliği çok büyüktür. Onu oturtturmanız lazım. Onların her biri için özel kısımları vardır. En genişi en genişi koyup oturtturuyorsunuz. Daha sonra ikinci kısmı yerleştiriyoruz. O da ikinci kısmı oturuyor. Ve son kısmı uca artık saniyeleri yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde saatimiz tamamlandı. Bu kadar basit. Daha sonra boyutuna göre ne yapacağız? Boyutuna göre keseceğiz arkadaşlar. Saatin şu an pili var, çalışıyor. Ama demirler birbirine değdiğinde durma olabilir ya da o yerinden çıktığında durma olabilir. Oturduğuna emin olun lütfen. Bu demirler aldığınızda genellikle yamuk oluyor. Kırtasiyeler çok iyi muhafaza edemeyebiliyor. Onun için o yamukluğunu düzeltmenizi öneririm. Bakın burada bir takılma oldu ve bu sorun olabiliyor. Ben elimde bir keski yardımıyla kesiyorum. Bunun da bu şekilde daha güzel olacağını düşündüğüm için kestim. Ve Minecraft saatimiz hazır arkadaşlar. Bu kadar basit. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basın. Ne yapmamızı istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.